Şerefine sultanım.
Kralisem, hani bu gece yalnız kalacaktık?
Tamam, acelen ne?
Sultanım, hani baş başa olacaktık?
Patlama, söz verdik ya.
Ee, bize müsaade.
Ee, bize müsaade.
Hayrola, nereye?
Biz Şabaniye ile gidiyoruz.
Ee, hayır, biz Şabaniye ile gidiyoruz.
Hayır, benimle gelecek. Var mısın iddiaya, on bin lirasına?
Tamam, yirmi bin.
Hayır, otuz bin.
Otuz bin.
Verin paraları. İkiniz de kaybettiniz. Çok yorgunum, istirahate ihtiyacım var.
Ama...
Aması maması yok. Biz otele gidiyoruz. Hadi şekerim. Nazlı, kurtar beni bunlardan. Aman, iyi geceler.
Zor kadın, zor.
Çok zor, çok.
Ama sonunda benim olacak.
Avuzunu yala.
Var mısın iddiaya? Bir milyon lirasına.
İddiayı boş ver, kumar oynayalım.
Kılıç açalım.
Açalım, açalım anasını satayım.
Ne düşünüyorsun?
Onu.
Seviyorum dedin. Sahiden seviyor musun?
Galiba evet. Onun yanında ilk kez bir kadın olduğumu anladım.
Şimdi benim yerimde yatakta olsaydı ister miydi?
Aman, bırak abla, o kadar değil. Ah, hani sen yorgundun, uykun gelmişti. İyi geceler.
İyi geceler.
Kupa kız. Şabaniye. Nazlı. Ben mahvolmuş bir adamım.
Ne oldu ki?
Ne var abi?
Dursun'a kumarda tam yüz elli milyon kaybettim. Çiftlik miflik yok artık! Öleyim daha iyi değil mi?
Geber! Senin bu kumarın sonunda hepimizin başını yedi. Nasıl yaparsın abi?
Ne yapayım, oldu bir kere! Artık parasız pulsuz bu adamı istemezsin değil mi Şabaniye?
Onu bilmem ama senin gibi bir abim olacağına keşke hiç olmasaydı. Annemi hiç düşünmedin mi? Uğruna kanlar dökülen topraklarımızı.
Affet Nazlı. Nasıl yaptım? Nasıl yaptım bunu? Parayı ödemezsem Dursun her şeyimizi haczedecek.
O kadar kolay değil. Hele yarın olsun, İstanbul'a bir dönelim. Ben hallederim.
Aşk olsun! Nasıl yapabildin bu işi bana, nasıl? Sende hiç insanlık yok mu?
Ne yapmışım kraliçem?
Daha ne yapacaksın? Sözlümü soyup soğana çevirmişsin.
Hak etti ama namussuz.
İnsan biraz bekler. Belki adam borcunu ödeyecek. Evini barkını niye haczettirdin? Acelen neydi şekerim?
Sürünsün çerata. Seni elimden almaya kalkana dünyayı dar ederim ben.
Ay, hatırım için affet.
Hatırım başım üstüne. Yalnız bir şartla. Benim olacaksın. Yüz elli milyon feda olsunsa. Hadi canım, bülbülüm, senin için yanıp tutuşayım.
Ay!
Gel hele, gel biraz. Bırak kendini Dursun'un kollarına.
Yavaş ol, her kuşun eti yenmez.
Ah, cilvelenme kraliçem.
Canın cehenneme kart zampara.
Oy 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 oy. Oh, belum, oy.
Ay. Hiçbir şey yememişsin oğlum.
Aç değilim.
Senin bir derdin var. Söyle anacığına, canım kurban sana.
Nazlı'yı seviyorum anne.
Biliyorum.
Onun mutsuzluğuna dayanamıyorum.
Ah benim garip oğlum.
Ne kadar paramız var?
Ne yapacaksın?
Çiftlikteki hacizi kaldıracağım. Nazlı'nın daha fazla acı çekmesini istemiyorum.
Deli oğlum benim.
Ne kadar paramız var dedim.
İstediğin kadar oğlum. Yetmezse bunları da satarım. Hı? Yeter ki sen mutlu ol.
Sağ ol anam. Of be, iştahım açıldı şimdi.
Allah'ım çok şükür evimize kavuştuk.
O bir kadın değil, melek melek. Allah Şabaniye'den razı olsun.
Başka sülaleden, başka kandan geldiği belli.
Anneciğim, artık onunla evlenebilirim değil mi?
Evlenebilirsin. Belki o seni daha adam eder. Bundan böyle kumar yok.
Yok anneciğim, yok. Şabaniyemle olduktan sonra başka şeyin lafı mı olur?
İnanmam sana abi.
Niye? Onu tanıdıktan sonra ben eski Şehmuz değilim.
Ya!
<laughs>
Yazı mı tura mı? Var mısın iddiaya on bin lirasına?
Abi!
Pardon.
Ah yazıymış.
Hoş geldin.
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ben de. Geç otur şöyle. Evet.
Önce sen söyle.
Benimle evlenir misin?
Ben de ayrılalım diyecektim.
Ayrılalım mı dedi?
Evet, öyle gerekiyor.
Neden? Seni kıracak bir şey mi yaptım?
Affet beni. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Evleneceğin kadını mutlu edersin. Ama ben evlenemem.
Neden?
Töremize göre kanımız alınmadan kimse evlenemez. Hor görülür, aşağılanır.
Peki ya aramızdaki sevgi? O ne olacak?
Seni seviyorum, gerçekten. Mutluluğu sende tattım. Bana sevgiyi sen öğrettin. Ama sana acı çektirmek istemiyorum. Ailede kan almak erkeğe düşer. Fakat abim olacak adamın bunu yapacağı yok. Onun için Şaban'ı bulup ne yapıp edip bu işi ben bitireceğim. Benden sana hayır yok sevgilim.
Yani Şaban ölürse çok mu mutlu olacaksın?
Evet. O zaman yüzümüz yerden kalkacak. Yeniden doğmuş gibi olacağım.
Yeniden doğmuş gibi olacaksın ha? <laughs> Demek Şaban'ın ölmesi bu kadar önemli senin için.
Gitmem lazım. Affet beni sevgilim.
Alo, buyurun.
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hayrola?
Şaban Libya'dan döndü. Bu akşam gazinoda olacak.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Zaten hiç sevmem onu. Abine müjdeyi ver, işi bitirsin. Sen de geleceksin değil mi?
Evet. Geleceğiz.
Bekliyorum.
Oğlum, öldürecekler seni! Delirdin mi sen?
Zaten yaptıklarımızın hepsi delilik. Yetti ana. Kararımı verdim, ne olacaksa olsun.
Tabancan yanında değil mi?
Ne tabancası? E, şey evet tabii tabii.
Sonunda Allah yüzümüze güldü. Ömrümce bu anı bekledim. Sakın ha gözünü kırpma abi. Tam alnının ortasından vuracaksın.
Bana kaç yıl hapis verirler?
Önemli mi?
Önemli tabii. Ya Şabaniye beni beklemezse, ya unutursa? Vurmasam olmaz mı?
Saçmalama! Babamızın ruhu yanımızda, hissetmiyor musun?
Deme.
Eğer sen vurmazsan ben vururum.
Buyurun efendim. Buyur. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Sayın seyircilerim, neden bilmem içimden geldi. Bu akşam size bir öykü anlatmak istiyorum. Bir zamanlar bir yerde bir delikanlı yaşarmış. Bir anası bir de sazı varmış. Hepsi o kadar. Anasından hikayeler dinler, sazını tıngırtatırmış. Tıngırtatırmış ama dinleyen kim? Ama bu saf, enayi delikanlının yaşadığı diyarda sazdan, sözden başka şeyler çok daha önemliymiş. Kan davası.
Evet, bizimkinin başında kara bela gibi bir de kan davası varmış. Masal bu ya. Bizim enayi kan davasından tüymek için kadın kılığına girmiş. İşin gırgırı. Kadın olunca birden pek tutmuş, şöhret olmuş. Bu arada kan davalı ailenin kızına da aşık olmaz mı? Vay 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 vay! Oysa sevdiği kız intikam da intikam diye tutturup sevgi mevgi dinlemezmiş. Bizimki ise tek şey için yaşarmış. Sevgi. Kan davası varken sevgiyi kim takar? Sonunda bizim delikanlı şöhretin anasına avradına sövüp, paranın pulun içine edip, canını isteyenlere selam edip, her şeyi anlatmaya karar vermiş. Bir can mıydı istediğin? Al işte karşındayım. Sevgin olmadıktan sonra bu canın ne kıymeti var? Sen olmadıktan sonra, sevgin olmadıktan sonra bu canın ne kıymeti var? Al senin olsun. Varsın ölüm senden gelsin be gülüm. Biz onu şerbet der içeriz. Hadi vur. Vur da bitsin.